Gemiye bindiğimden beri aynı rüyayı görüyorum.
Ne rüyası?
Barbarossa'yı görüyorum. İkimiz bir ağaca doğru yürüyoruz. Ağaca sarılıyoruz, sonra birden ağaç oluyoruz. Sonra ben kendimi tekrar o ağaca doğru yürürken görüyorum. Ağacın kolunu bir kılıç darbesiyle kesiyorum. Ve tekrar.
Al. Biraz iç, kabusa iyi gelir.
Payitahta girmek için bir planın var mı?
Var. Oradaki casusum Orsini. Buraya vardığımızda ona bir haber uçuracağım. O da bizim için bir şeyler yapacaktır.
Ben payitahta girince yollarımız ayrılacak.
Sakın. Sakın kendi kendime bir şey yapayım deme. Barbarossa'nın kellesini almak kutsal davamızdan daha mühim değil. Unutma.